Evet dostlar, yine Plants vs Zombies 2'ya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, geçelim şunları falan. Evet. Niyeyse kararmış çıktı buraya. Ha. Evet, ne oldu lan? Ya oğlum ya, Plants vs Zombies'den nasıl reklam girebiliyor ki? Üf, mal işte. Mal. Evet dostlar, salak Trendyol'un reklamını geçelim direkt. Arkadaşlar bu arada Trendyol'dan alışveriş etmeyin bence. Mal. Nefret ediyorum. Evet. Arkadaşlar baya yavaş getiriyor her şeyi de. Pardon ya, reklam yaptım. Para gelirse olabilir, o güzel. Oh, ne diyor? Remember, protect those plants. Umurumda değil. Hani biliyorum nasıl olsa. Yani çok dinlemiyorum. User Dave strip the Pirate Seas. Tamam, şunları koruyacağız. Oha ama ya. Şimdi onları nasıl koruyacağım ben ya? Şunu, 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 şunu. Çok fazla pea shooter alacağız. Ama bir eksiklik mi var? Tamam hadi gidelim. Evet, bir sunflower daha koyacağız.
The zombies are coming.
Anam anam, yavaş. Bir tane daha sunflower koyalım. Oha, yavaş yavaş çok geliyor dostlar. Buraya bayağı bir geliyor lan bildiğiniz. Çok da kolay değilmiş yani bu bölüm. Şunu biliyorum. Bunlar kesin yenecek dostlar. Yerler bu mallar şimdi bunu falan diye. Şu an çiçeklerinden koyalım dostlar. Ya oha, yavaş. Bu arkadaşlar bayağı zor yalnız bölüm, söyleyeyim. Dur, şunu donduracağız ilk önce arkadaşlar. Onda işi başlamadı. Hadi tam şuraya koyacağım ya. Arkadaşlar bildiğiniz cevizim gidiyor bildiğiniz ya. Ah. Arkadaşlar power up alacağım. Oha, olamaz lan. Çok zor lan bu. Üf, arkadaşlar bu ne? Oha. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu bildiğiniz imkansız yalnız. Yani imkansız değil de bayağı zor. Şunu şöyle yapalım. İyiymiş aslında. İnşallah şu bitkiler gelir bize. Paralı değil çünkü o. Oha. Bir şimdi sizin ben buradan ağzınızı edeceğim birazdan. Göreceğiz şimdi. Evet. Boom. Evet, çok iyi. Yalnız suda ateş nasıl yanıyor değil mi? Öyle bir mantıksızlık sorunu yok mu sizce de dostlarım? Hayır hayır, dur dur, tamam dur. Hemen azıtmayın. Azmayın, dur, tamam tamam. Abi çok güzel bitki yalnız.
Arkadaşlar bayağı zordu bu bölüm. Lan para harcamadan geçemedik ya. Çüş. Oha, korsan pinyatası. Evet. Arkadaşlar bayağı zordu bu. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz dostlar. Bay bay.